İtalya basınında yer alan Türkiye'nin Ege Denizi ve Doğu Akdeniz'i kapsayan gövde gösterisi olarak adlandırdığı Deniz Kurdu iki bin yirmi bir tatbikatı Avrupa'da özellikle İtalya ve Yunanistan basınında yer aldı. Türkiye, Ege Denizi ve Doğu Akdeniz'de askeri tatbikat yapıyor. Milli Savunma Bakanlığı'nın Twitter hesabından duyurulan tatbikat altı Haziran'a kadar devam edeceği belirtilmiş. İtalya basını Türkiye'nin neredeyse tüm gücünü ortaya koyduğu sayısal olarak şaşırtıcı bulduğunu belirtti. İtalya basını ayrıca Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı tarafından Ege Denizi ve Doğu Akdeniz'de fiili ve atışlı olarak Deniz Kurdu iki bin yirmi bir tatbikatını ürkütücü olarak nitelendirdi. yirmi beş Mayıs'ta başlayan ve yaklaşık yirmi beş bin beş yüz personelin yer aldığı tatbikat altı Haziran'da sona erecek denildi. İtalya basını Milli Savunma Bakanlığımızın sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımı da okurlarıyla paylaştı. Tatbikattan görüntülerin yanı sıra icra edilen görevler hakkında bilgiler verildi. Deniz Kurdu iki bin yirmi bir tatbikatı başarıyla devam ediyor. Tatbikatın ilk gününde Kıyı Birlikleri Eğitim Tatbikat Kontrol Merkezi'nden kontrol edilecek ve yüz elli civarında personel jenerik senaryonun oynatılması için burada görev yapacak denildi. Tatbikatta yer alan bütün unsurlarla gerçek zamanlı olarak iletişim teknik altyapısı en üst seviyede bulunduğu detaylarına da yer verildi. İtalya basınında çıkan haberde Deniz Kurdu iki bin yirmi bir Tatbikatı Direktörü Tuğamiral Yalçın Payal yaptığı açıklamada yıllık tatbikat programı çerçevesinde operatif seviyede harekata hazırlık eğitimlerini Mavi Vatan iki bin yirmi bir tatbikatı ile tamamlayan Türk Deniz Kuvvetleri, jenerik senaryoya istinaden stratejik seviyedeki Deniz Kurdu iki bin yirmi bir tatbikatını çok daha geniş katılımla icra edecektir ifadelerini kullanmıştı. Tatbikata Deniz Kuvvetleri Komutanlığı envanterindeki on iki fırkateyn,